Çalışınca oluyor. Slogan bu.
Başkan Büyükgöz haftaya gençlerle birlikte başladı.
Düzenli, tertipli, istikrarlı bir şekilde çalışın. Gerisi kolay.
Her hafta bir okulda bayrak törenine Gebze Kaymakamı Mustafa Güler'le birlikte katılan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz bu hafta Molla Fenari İmam Hatip Ortaokulu ve Lisesi öğrencilerine konuk oldu. Okula gelişinde okul idarecileri ve öğretmenler tarafından karşılanan Kaymakam Güler ve Başkan Büyükgöz saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'nı öğrencilerle birlikte okudu. Bayrak töreninde öğrencilerle dersleri hakkında sohbet eden Başkan Büyükgöz, başarının anahtarının çok ve düzenli çalışmak olduğunu söyledi.
Düzenli, istikrarlı, tertipli bir şekilde çalıştığı zaman asla ve asla önünde engel olamaz. Herkesin kafasında yirmi beş miligramlık çip var ve Allah o çipi kim daha çok çalıştırırsa, kim düzenli çalıştırırsa, kim ona gereken önemi verirse o zaman kazanamayacağı bir okul yoktur, varamayacağı bir hedef yoktur. Suyun damlası mermere bir damla düştüğü zaman hiçbir iz bırakmaz. Ama sürekli damlalar aynı noktaya akarsa o mermeri yıpratır, hatta deler. O zaman da bizler düzenli, tertipli, istikrarlı bir şekilde derslerimize çalışırsak varamayacağımız hedef, kazanamayacağımız okul asla olmaz.